Merhaba.
Merhaba.
Kısaca kendini tanıtabilir misin?
Tabii, Eray Çelik ben. 9 yıldır EKOM Group bünyesinde çalışmaktayım. Son 2 yıldır da depolarımızda depo yöneticiliği görevi almaktayım.
EKOM'da çalışmaya nasıl başladın?
EKOM'da çalışmaya 9 yıl önce bir arkadaşımın vasıtasıyla başladım. O zamanlar mal kabul sorumlusu olarak göreve başlamıştım. Şu an bahsettiğim gibi depo yöneticisi olarak devam ediyorum.
EKOM'da çalışırken seni en çok ne motive ediyor?
Farklı farklı birimlerde çalıştığım için yeni departmanlarda görev almak beni her zaman motive ediyor.
Burada yaşadığın en unutulmaz an neydi?
Eski merkez depomuzun taşınma döneminde 36 saat içinde 5500 palet malzemeyi ekip halinde taşımamız benim için unutulmaz bir andı. Orada ekibimizin gücünü tekrardan hissettim.
Eğer bir gün boyunca başka bir departmanda çalışabilseydin hangi departmanı seçerdin?
Yine depoyu seçerdim. Çünkü emeğin ve işin kalbinin attığı yer orasıdır.
EKOM'a katılmayı düşünen birine nasıl bir tavsiyede bulunurdun?
Burada her çaba karşılık bulur. Asla vazgeçme derim.